Söyle, neye yemin edeyim?
Sorma ya, birisi değirmenin suyunu açmış, taşlar sabah kadar tahılsız birbirini eritmişler ya.
Yok yahu. Allah Allah. Uzaktan yakından bir alakam haberim varsa, kim olduğunu biliyorsam Allah bacamı tıkasın. Tüten ocağımı söndürsün la.
Allah canım
Allah! Gözlerim önüme aksın. Lan değirmen kadar başıma taş düşsün lan.
Ya ne oldu sana ya? Yürü ya bu adam.
Lan alın terimi yemek kısmet olmasın. Daha nasıl yemin edeyim?
Tövbe tövbe. Merhaba Cemal. Belki de değirmen suyunu sen açmışsın. Sen de yemin etmek ister misin? Peki öyle olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi, ya bizi görürlerse?
Şşt, ses çıkarma. Sen burada bekle. Birisi gelirse bana haber ver, tamam mı? Kaçın, kaçın, kaçın. Hadi, hadi, hadi dışarı. Dışarı, dışarı. Öldürecek sizi, hadi. Gidin, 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 gidin. Topal Habib kümesin boş olduğunu görünce bakalım ne yapacak.
Ne yapacak?
Ne bileyim ben ne yapacağını. İki ayağıyla topallayacak herhalde. Hadi gidelim çabuk çabuk çabuk.
Hayırdır Habib, ne oldu öyle?
Eyvallah sağ ol Hasibe. Allah seni inandırsın, dün gece bizim otelin kümesinin olduğu gibi boşaltmışlar.
Ya öyle mi?
Ne yapacağım ben bilmiyorum.
Allah.
Aleykümselam. Kur'an'a el basman lazım. Maksat adet yerini bulsun.
Bu Kur'an hakkı için görmedim, duymadım, hiçbir şey bilmiyorum.
Benden söylemesi. Günah boynuna.
Yine yemin faslı var. Habib neyini kaybetti acaba?
Otelden tavuk mu ne çalmışlar işte.
İşin yoksa yemin etmeye hazırlan şimdi.
Kolay gelsin Semra. Allah sen kusura bakma. Bizim otelin kümesini olduğu gibi boşaltmışlar.
Ne yani? Biz şimdi otelden tavuk mu çaldık? İnsan biraz utanır yahu.
Vallahi ben sizin tavuk çalmayacağınızı biliyorum. Maksat adet yerini bulsun.
Ne adeti yahu? Ayıp ayıp. Tavuk çalanlar yemin etsin. Süleyman olsaydı kıyameti koparırdı alimallah.
Ağzından çıkanı kulağın duysun. Yemin ettik diye otelden tavuk mu çaldık yani?
Etmeseydin kardeşim, seni yemine zorlayan mı oldu?
Çalmadık da yemin ettik. Altı üstü bir yemin işte. Ancak çarpılmaktan korkuyorsan o başka mesele.
Sana ne oluyor Hasibe, biz mi tavuk çalacağız? Ayıp ediyorsun ama vallahi.
Ne olacak? Durduk yerde itham edildik. Siz de yemin edin kendinize güveniniz varsa.
Boş ver Hasibe abla ya. İsteyen yemin eder. Yemin gönülde oldu mu güzeldir.
Lafa bak yahu. İtinin kuyruğunu kaybeden eline Kur'an'ı alıp kapı kapı dolaşıyor.
şey
Günah denen bir şey var. Her elini basan abdestli mi yani?
Biz de yemin edelim de zan altında kalmayalım bari.
Haydar, boş ver, sen yemin etmene gerek yok. Biz sana inanıyoruz kardeş.
Ya evime tüy girdiyse, uzaktan yakından bir alakam varsa Allah bacamı tıkasın. La tüten ocağımı söndürsün. Allah gözlerimi kör La içtiği bıraktım boğazımdan kalsın.
Tamam Haydar yahu tamam. Allah ben sana inanıyoruz Haydar.
La Allah belamı versin.
Haydar, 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 Haydar. Sana Haydar, Haydar, Haydar.
Şuna bak kendini parçalıyor. <laughs> Bu kasabada aklı başında bir erkek yok galiba.
Demek inanmadınız. İnanmayın lan. Ben çaldım tavukları. Hepsini boğma rakıya meze yaptım. Oh be! Var mı bir kimsenin diyeceği?
Diyecek bir şey yok da. Boğma rakları hep yalnız içiyorsun Haydar. Neyi meze ettiysen. Komşuluk böyle mi olur? Ben sana az mı kahve ısmarladım ya?
Ben çaldım kardeşim. Ben çaldım.
Ne oluyor Allah sen Haydar? Sinirlenme, sinirlenme. Gel sana köpüklü bir kahve ısmarlayayım.
Sen o köpüklü kahveni topala ısmarla. Elinde Kur'an ev ev dolaşıp yemin ettiriyor. Cemile yemin etmeyince neler yaptı neler.
Yapma ya. Ne yaptı deyusların topalı?
Sen Cemile'ye sor ne yaptığını.
Ulan ben ona dur. Ulan, ulan ben ona...
Allah! Hış! Hış! Ulan yedin lan hıyarların hepsini. Kodoşlar reşe. Al lan bunları da ye lan. Al lan, al lan şapkamı da ye lan.
Allah'ı sen kusura bakmazsan. Maksat adet yerini bulsun biliyorsun.
Ah burnum anam.
Süleyman, ayıptır ya. Fukaranın ağzını burnunu dağıttın. Biz seninle baba dostuyuz Süleyman.
Baba dostları otelden tavuk mu çalıyor? Münira!
Artık kimse bizi takmaz oldu. Eskiden ağaya karşı mı gelinirdi?
Tamam geçmiş olsun hadi.
Eyvallah
Hadi. Cemal evladım hadi sen git biraz su al gel bakayım hadi.
Tamam Selim Usta.
Ee Münire. <laughs> Eski çamlar bardak oldu. Zaman değişiyor.
Bu kasabada bizim ekmeğimizi yemeyen var mı ya? Bizim insanımız nankör, nankör. Hı? Yabancılar gelip buradan tavuk çalacak ha? Kendi gözlerimle görsem inanmam.
Olur mu öyle şey Münire? Kasabalı çalsa belli olmaz mı?
Nereden belli olacak? Yemin ettirmek de para etmiyor artık. İnsanlar odun parçasını el basar gibi gönül rahatlığıyla yemin ediyorlar Selim Usta. Vallahi bana kalırsa yemine bile lüzum yok.
Bunların hepsini yediden yetmişe çekeceksin karakola. Yatıracaksın falakaya. Sonra eşek sudan gelinceye kadar ver Allah ver, ver Allah ver.
Yahu ben de seni vicdan sahibi bir adam sanırdım Münir Ağa.
Sen ne diyorsun Selim Usta? Bu insanlar bugün dayağı hak etmedilerse er geç hak edecekler. Kötüye verilen ceza boşa gider mi hiç ha?
Hey, gitmez Münir Ağa.
Gel gel. Gel kardeşim gel sen de. Danaya bak danaya bak. Ceylan yavrusu gibi maşallah. Ben usta yarın bunu kesecek. Sana taşaklarını ayırayım mı?
Ulan Deyus, geçen hafta bunu kesmemiş miydin sen? Dinime imanıma benekleri aynı be.
Bu onun ikizi.
Anıran cinsten ikizi olmasın sakın.
Gel ceylan ceylan.
Bunun ciğerini bana ayır ya.
Ciğeri sana.
İşte böyle Münir Ağa. Zaman bazen osurup insanı yüceltiyor, bazen de sıçıp yerin dibine batırıyor. Ağalık sıçtı senin anlayacağın.
Haklısın Selim Usta. Sıçtık. <laughs> Ha, neredeyse unutuyordum ya. Sizinkilerden haber kestim, cebimde onu alıver. Şunda şunda çekimi al al al.
Yerim seni, yerim.
Tamam helva gibi hayvan ya.
Известно време и въпреки че е навършил пенсионна възраст. Като изразим този